Simgeler, yazılar ve tüm çıplaklığıyla büyük gizemin şifreleri. 1 dolar ve sırları. 1 doların ön yüzünde Federal Reserve Note yazar. Bu, altın veya gümüş olarak karşılığı olmayan sanal kağıt manasına gelir. 1 doların arkasında ise 12 katlı piramit ve tepesinde bir göz vardır. Ancak piramit ile gözün arası açıktır. Bu, hedefledikleri tek dünya devletini kuramadıklarını tasvir etmektedir. 12 kat, 12 İsrail boyunu ve tepesindeki göz her şeyi gören göz, yani Yehova anlamına gelmektedir. Sağ tarafta 13 adet beşli yıldız görülür. Bunlar da altılı Yahudi yıldızı şeklindedir. Ve altılı yıldızı paranın sol tarafına eklediğinizde gizli olan mason yazısı ortaya çıkar. Piramidin katlarının kartalın ayağındaki zeytin dalı yaprakları ve okların tepedeki yıldızlar ve gövdesindeki bayrağın çizgilerin sayıları hep 13'tür. 13, Kabalistik ebced hesabına göre sevginin birliği ve İsrail'in birliği gibi anlamlara gelmektedir. Kartalın tuttuğu zeytin dalı barışı, sağ pençesinde tuttuğu oklar savaşı simgeler. Yani dünyanın hakimiyeti bizde. İstersek savaş, istersek barış. Kartalın kanatlarındaki tüylerin sayıları ise 33'er adettir. 33 ise masonik düzendeki dereceleri simgeler. Kartalın gövdesindeki 7 dikey çizgi kutsal şamdanı ve 7 kiliseyi simgeler. Bu 7 kilise Efes, İzmir, Bergama, Akhisar, Salihli, Alaşehir ve Pamukkale'dir. Kartalın ağzındaki E pluribus unum yazısı da birçokları arasında bir tane demektir. Bu ise Tevrat'ta kullanılan seçilmişlik, Tanrı oğlu ayrıcalığının simgelenmesidir. Ayrıca piramidin üst kısmında Annuit Coeptis yazısını görmekteyiz. Bu da Tevrat kaynaklıdır. Bu yazı başladığın işi bitirmek anlamına gelmektedir. Piramidin alt kısmında Novus Ordo Seclorum yazısı görülür. Bu da çağların yeni düzeni ve yeni dünya düzeni gibi anlamlara gelmektedir. Piramidin altındaki rakamlar 1776 yılını gösterir. Bu tarihte Illuminati'nin kuruluş tarihidir. Paranın ortasında ise In God We Trust yazar. Bu da güvendikleri Tanrı'nın para olduğu anlamına gelir. Daha fazlası ve yeni videolar için abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.